Tarifimize başlayalım o halde. Hazır yufkamız var. iki yumurta kırdım kaseme. Şöyle bir su bardağı iki yüz cc'lik bardakla sıvı yağım var. Aynı bardakla yoğurt ilave edeceğim. Şöyle bir çırpayım. Eğer kaşık ölçüsü isterseniz de biraz sıvı yoğurt kullandım. Normal çorba kaşığıyla yedi kaşık yapar. Sosum bu şekilde hazır. Yufkamın yarısına bu sostan sürüp diğer yarısını üzerine kapatacağım. İç malzemede istediğiniz malzeme olabilir. Bir yumurtanın beyazını da kıracağım, sarısını üzeri için ayıracağım. Dilerseniz iki yufkayı üst üste de yapabilirsiniz. Bu benim daha kolayıma geliyor açıkçası. Yarısını sosluyorum. Diğer yarısını üzerine kapatıp üzerini tekrar sosluyorum. Tabii ki iki yufkayı üst üste koyarak da yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben böyle daha rahat ediyorum. Şimdi bu parçayı üzerine kapatıyorum ve tekrar aynı sostan üzerine süreceğim. Şöyle sosundan gezdiriyorum. Bu sosa isteyen kabartma tozu da ilave edebilir. Hatta maden sodası da. Ben bugün patatesli yapacağım. İç malzemeler nasıl hazırlanır? Ayrıca benim bir post yayınım var. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi önce ortadan ikiye, daha sonra da diğerlerini üçe bölmeyi düşünüyorum. Bakalım yufkamızın büyüklüğü neye müsaade edecek. Bir yufkadan altı tane rulo börek elde edeceğiz. Böyle biraz büyük büyük olacaklar. Fazla da sıkı sarmayacağım. Fırında kızartılacak rulo böreği. Şu hani adı kötü olan şeyi söylemek istemiyorum. Sağlığa zararlı olan malum maddeyi. O yüzden rulo börek diyorum veya kalem börek, ama bu bir dolma kalem gibi bayağı bir iri olacak. Patatesli içimde kıyma da var. Soğanı kavurdum, kıymayı kavurdum. Biraz pul biber, biraz karabiber ve ayrıca tuz attıktan sonra haşlanmış patates rendeledim. Tabii ki biraz da domates salçası. Şöyle bol bol koyuyorum içlerini de. Dediğim gibi biraz kalın bir börek olacak. Geniş bir börek olacak. Eşime okul için yapıyorum. Oğluma da iş yerinde öğlen tatilinde yemesi için yapıyorum. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin diyelim. Devam edelim.
Bir yufkayla bu şekilde hazırladım rulolarımı ve şimdi yumurta sarısı süreceğim. Biraz sosum kalmıştı, bir kaşık kadar. Yumurta sarısını onun üzerine kırdım. Şimdi şöyle yufkalarıma da sürüyorum. Bu arada yüz seksen derecede fırınımı açtım, ısınıyor. Yufkalarım büyüklü küçüklüktü. O yüzden tabii ki böreklerim de büyüklü küçüklü oldu. Piştikten sonra görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sonuna kadar izlerseniz ve zili tıklayıp da bildirimleri açarsanız da diğer tariflerimden de haberdar olursunuz. Piştikten sonra görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun. Evet, böreklerimiz pişti. Çıtır çıtır oldu. Şimdi ben üzerine bir örtü örterim. Yumuşatırım onları. Çünkü patatesli börekte yumuşaklığını seviyoruz biz. Şöyle altı da üstü de güzelce piştiler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere.